Rüya yorumuna geçmeden önce kanalımıza destek olmak adına videomuzu beğenip abone olursanız çok seviniriz. Rüyanızın detaylı tabirini öğrenmek istiyorsanız videomuzun yorum bölümüne yazabilirsiniz. Rüyada bir komutana tekmil verdiğini görmek, hayatındaki sıkıntıların kaynağına inileceğine ve bu problemlerin kısa sürede çözüleceğine işaret eder. Bu rüya aynı zamanda rüya sahibinin geçim sıkıntısı çekmeyeceğine, dualarının kabul olacağına ve maddi anlamda refaha kavuşacağına delalettir. İş hayatında daha sakin ve ailesine zaman ayıran bir yapıya geçiş yapacağına, bu sayede iç huzuru yakalayacağına yorumlanır. Bu rüyayı gören kişinin beklenmedik sevinçli haberler alacağı, geçmişte yaşadığı üzüntülerin son bulacağı ve profesyonel desteği olan biri sayesinde iş yaşamında ciddi ilerlemeler kaydedeceği rivayet edilir. Ayrıca rakipleri karşısında üstünlük elde edeceği ve yeni bir döneme umutla adım atacağı da ifade edilir. Bazı tabirlerde rüya sahibinin yabancı uyruklu biriyle evlenebileceğine ve elindeki imkanları daha stratejik kullanarak başarı elde edeceğine dair işaretler bulunur. Hayattaki engellerin kolayca aşılacağı, pişmanlıkların sona ereceği ve geçmişle barışılacağı söylenir.